Mesleğinizin zorlukları nelerdir?
Zorlukları dışarıda çalışmak yani. Başka bir zorluğu yok yani. Evliyim, var çoluk çocuk var. Zabıtalarla aram iyi. Bir sorunum yok zabıtalarla.
İşinizin zorlukları nelerdir?
İşimde zorluk diye bir şey yok. Zaten bunun satış 3 aylık bir satış konusu var. Bu 3 ayda sattım, 9 ayda yiyeceğim. Çocuklarımı, torunlarımı böyle geçindireceğim yani. Samsun camiasına bir hizmet yapabilmek için elimde satıyorum. Zabıtalarla tabii ki yani girilmeyecek yerlere girdiysek tabii ki zorluklar var. Onlar her konuda haklı. Onlara diyecek bir şeyim yok. Yani devlet içinde mücadele etmek gerekiyor ama ne yapayım, emekliyim. Yettiremediğim için bu mücadeleyi seçtim, böyle gidiyorum.
Kayıt. Mesleğinizin zorlukları nelerdir?
Valla serbest meslekte zorluk diye bir şey yok. Her işin bir zorluğu vardır. Yani para kazanmak istiyorsan bunlara da katlanmak zorundasın. Yani hayat şartları biraz zor. Asgari ücretin sınırı belli. Sigortasız çalışıyoruz. Ev geçindiriyoruz. Evliyim, 3 tane çocuğum var. Ev kira. Geçim zor yani kısacası.
Sabah namazında geliyorum, akşam 8'de gidiyorum kızım. Sıcakta bekliyorum burada işte. Ekmek parası için emeklilik geçinemiyor. Çocuklarım evli, eşim var, kiracıyım. Emekliyim ama kira veriyorum 500 lira. Zor geçiniyoruz. Zabıtalara hürmetimiz sonsuz. Niza gürültü yaptığımız yok. Dükkan sahibi izin veriyor, kenarını açıyorum. Başka yola falan çıktığım yok.